Bay Deşmuk seninle görüşmek için geldi de.
Kesinlikle haklısın. Bittu lanetli. Bizi hep yanlış zamanda rahatsız ediyor çünkü. Bittu hayatımızın bir parçası olmasaydı biz ne yapardık hiç bilemiyorum doğrusu.
Nasılsınız Bay Kundra?
Taş gibiyim Bay Deşmuk. Ben de futbol maçına gitmek üzereydim.
Arkey?
Bir şey yok, tamam. Maç iptal edildi. Gitmiyorum.
Bayan Kundra, size daha önce de söyledim. Siz ve dava için en iyisi bu işe karışmamanızdır. Sizi uyarmıştım. Ama siz bunu ciddiye almadınız. Lütfen kendinizi kötü hissetmeyin. Bayan Kundra, önce savcıya rüşvet vermeye çalıştınız. Ardından polisi yanıltmak için sultanın yaşadığını söylediniz. Hayır deseler de hikayenize inanmaya zorladınız. Bugün bütün olanlarla ilgili olarak sultanı suçladınız. Bunu yapmamalıydınız. Bayan Kundra, size tekrar söylüyorum. Lütfen durun. Yoksa kocanızı hapisten çıkaramam. Davranışlarınız işimi zorlaştırıyor.
Bay Deşmuk, siz şu tabelayı okumadınız galiba. Tabelada şöyle yazıyor. Sessizlik lütfen.
Bay Kundra,
Yetkililer bu kuralı çiğnerseniz 500 rupi ceza alıyorlar. Cezayı kolaylıkla ödeyebileceğinizi biliyorum ama neden gereksiz yere bir kuralı çiğneyesiniz ki? Gidebilirsiniz. Karımla konuşmam gerekiyor.
dinleyin Arkey. Ben sadece...
Bay Deşmuk, lütfen bırakın da dinlensin. Sonra konuşuruz nasıl olsa.
Tamam Bay Kundra.
Arkey, ben Ben
Hayır Madhu. Sultanı unut artık. O gitti. Hem bu dünyadan hem de hayatımızdan. Ondan artık nefret etmen gerekmiyor, tamam mı?
Arkey.
Şşş. Lütfen Madhu. Artık onun hakkında konuşmayalım. Ben onu senin gözünün önünde vurdum. Ve bundan hiç pişman değilim Madhu. O bizim hayatımızı zehirliyordu ama işini bitirdi. Artık bize bir zarar veremez. Onu öldürdüm Madhu. Ben senin onun için üzüldüğünü biliyorum. Eğer bana bir şey olursa asla birlikte olamayız. Ben de korkuyorum Madhu, senin için. Çok korkuyorum. Sen böyle konuştukça da korkum artıyor Madhu. Ya sana bir şey olursa biz asla birlikte olamayız. Asla bir arada yaşayamayız. Sonsuza kadar ayrı kalabiliriz. Ben seni bırakmak istemiyorum. Seninle sonsuza kadar birlikte olmak istiyorum. Ama sen sakın üzülme Madhu. Her şey yoluna girecek. Tekrar birlikte olacağız. Arkey ile Madhu bir araya gelecek. Ne derler bilirsin. Kader çizgilerin kırılmışsa aşkı hiç bulamazsın. Ama eğer ellerin ellerimdeyse kader bizi birleştirecek.
Affedersiniz bayan. Beyefendiye iğne yapmam gerek. Ağrısını azaltacak ve onu rahat ettirecek.
Sen dinlen. Ben geri geleceğim.
Hepiniz eve gidin. Anne senin de dinlenmen gerekiyor artık.
Ama bütün gece burada nasıl yalnız duracaksın?
Arkey buradayken ben yalnız değilim ki. Neyse, sadece bir kişinin kalmasına izin var.
Madhu, kendine dikkat et.
Yenge, eğer sorun olursa lütfen beni ara. Lütfen hepiniz dikkatli olun, olur mu? Hadi.
Hadi.
Eğer ben uyurken böyle şeyler yaparsan bütün hayatım boyunca uyuyor numarası yapabilirim.
Sultan, müfettiş, müfettiş.
O kadar aptal olmayacağım konusunda beni tanıdığını sanıyordum. Görüyorum ki tanımamışsın benim Madhu.
Senin aptal erkeğin gibi başımı belaya sokmam ben. Ben her şeyimi hesapla yaparım. Dünya ile nasıl başa çıkabileceğimi iyi bilirim ben.
Sultan,
Şşş. Ya Arkey uyanırsa? Eğer uyanırsa bu kez onu sonsuza kadar uyutmak zorunda kalırım Madhu. Hem de sonsuza kadar.
buraya neden geldin?
İnsan neden hayatına geri döner? Yaşamak için. Biliyorsun sen benim hayatımsın. Sana bir kez daha söylüyorum. İki seçeneğin var. Birincisi, Arkey'i hayatta tutmak için onu terk eder ve benimle gelirsin. İkinci seçenekse Arkey'in cenazesini takip ederken neden beni dinlemediğini düşünüp pişman olursun. Ve bunu sakın yapma.
Hayır.
İşte kalbin kararını vermiş. Arkey'in cenazesini görmeye dayanamazsın. O zaman onu bırak. Onu artık sevmediğini söyle. Ondan boşan.
Bunu yapamam. O bana asla inanmaz.
Bu senin sorumluluğun. Anlamaya çalış. Eğer istersem Arkey'i hemen şimdi öldürüp seni zorla götürebilir. Ve kimse benden şüphelenmez. Çünkü ben zaten ölüyüm. İkimiz de huzur içinde yaşayabiliriz. Öyle değil mi? Senin için. Sadece senin için burada yatan o adamı öldürmüyorum. Karar ver ama. Daha fazla bekleyemem Madhu.
Al bu boşanma kağıtlarını. Unutma, 24 saatin var. Bunları imzalat ona. Yoksa ben onun ölüm fermanını imzalayacağım. Kabul ediyor musun? Zamanın azalıyor Madhu.
Biliyorum. Ama Arkey iyileşene kadar zaman ver bana. 24 saat gerçekten çok az.
Sen onu terk ettikten sonra zaten buraya gelmek zorunda. O zaman sağlığıyla ilgili neden bu kadar endişeleniyorsun Madhu? 24 saat Madhu. Ve zamanın başladı. İşte.
Sultan, bırak onu.
Ben haklıydım Madhu. Yoksa bunu yapmazdım. Eğer isteseydim seni daha önce yakalayabilirdim. Ama beni kaydederken çok mutluydum. Mutluluğunu bozmak istemem Madhu. Aksine hayatını mutlulukla doldurmak isterim. Ama bu demek değil ki sana delil bırakacağım. Ve sen beni mahvedeceksin, öyle mi?
Gerçekten arkaya geri döndüm.
Madhu! Madhu!
Patron, bir şey mi istedin?
Bittu, Madhu ismi sana hiç yakışmıyor biliyor musun? İsmini Bittu olarak değiştir.
Ne?
Evet. Ben Madhu'yu çağırdım. Madhu nerede?
Patron bütün gece seninleydi. Tuvalette olabilir belki.
Bu ses... Bittu, bu ses nereden geliyor?
Bittu, Madhu'nun durumunu görebiliyor musun? O sanki aklını kaybediyor. Sultanın hala hayatta olduğuna, Sultanın Arkey'in arkasında olduğuna inanıyor.
Patron, ona açıklamaya çalıştım aslında.
Anlaman gerek Bittu, anlaman gerek. Anlamaya çalış. Madhu aklını kaçırıyor çünkü sen ve avukatın beni hapisten çıkarmak için hiçbir şey yapmıyorsun.
Üzgünüm patron ama ben elimden geleni yapıyorum.
Öyle mi Bittu? Bittu, bu tişörtümün üzerinden yıkayarak çıkarmaya çalıştığım bir leke değil ki o zamana kadar başka bir tişört giyeyim. Bu benim hayatımla ilgili Bittu ve dolayısıyla Madhu'nun hayatıyla ilgili. Madhu'yu bu şekilde görmeye dayanamam ben. Hiçbir zaman. Bu yüzden gidip avukattan kefaletle serbest bırakılmamı iste. Ona ne yapacağın hiç umurumda değil Bittu. Olanları basit bir şekilde ona anlat. Sadece 24 saatim var.
Tamam patron.
Bir dakika fazlası olmaz. Hadi.
Bu kağıtlar da ne? Bu kağıtlar?
Bittu, sen neredeydin? Ne zamandır seni arıyorum ben.
Ama telefonum hiç çalmadı ki.
İşte onu diyorum ya. Nasıl çalsın ki? Telefonuna ulaşılamıyor. Bir şey yap, hemşireyi çağır. Serumu bitti çünkü. Gelsin ve değiştirsin. Hadi bekliyorum.
Tamam. Hemen gidip çağırayım ben.
Bu güzeldi karıcığım. Sırf benimle yalnız kalabilmek için senin Bittu'yu oyalayacağını bilmiyordum Madhu.
Nasılsın?
Madhu'yu gördükten sonra Arkey nasıl olursa öyle. Hayatı seviyorum ben. Ama sen öyle görmüyorsun. Arkey'i gördükten sonra Madhu'nun göründüğü gibi değilsin. Ne oldu?
Hayır, ben iyiyim. Sorun yok. Aslında hemşire geldi.
Bittu, sana bir sorumluluk vermek istiyorum. Ve umarım yerine getirirsin bunu.
Tamam. Nedir patron?
Yengeni eve götüreceksin. Ne olursa olsun, tamam mı? Böylece evde dinlenebilir.
Ama Arkey ben...
Bittu.
Yenge, patron haklı. Bütün gece buradaydın. Biraz dinlen, uyuman gerek. Ben burada patronun yanındayım. Nasılsa. Acil bir durum olduğunda seni ararım. <laughs> Hiçbir şey merak etme sen. Ve doktorlar bugün patronu taburcu edeceklerini söyledi. Lütfen git sen.
Tamam. Bittu. Eğer patronun isterse ben eve giderim. Ama lütfen patronuna söyle. Kendine çok iyi baksın.
Bittu, yengene söyle, patron sadece onun için kendisine iyi bakacak.
İzninle.
Unutma Bittu. Tam 24 saatim var. Eğer beni 24 saat içinde serbest bıraktırmazsan mahkemede sultanı öldürmeme yardım ettiğini söyleyeceğim ona göre.
Tamam patron. Sen merak etme, olmuş bil.